Evet, Nurullah ve Saynaz yerlerini aldılar. Şimdi gelelim yirmi üçüncü nikah için.
yirmi üçüncü nikah.
Efendim, öz ve öz yeğenim, erkek kardeşim Şahin'in ve gelinim Hülya'nın kızı, yönetmenimiz Ayça ve bizim canım kardeşimiz yine e, Kürşat canlı yayında. Hadi kalk da gel artık, yazık bak oradan geliyor.
Gelin hanımı alın artık. Nikahını kıyacağız.
Şimdi nikah zamanı, çocuklar geliyorlar.
Gelin. Evet, gelinimiz ve damadımız kontrol odasından, yönetmen odasından çıkıyorlar ve stüdyomuza doğru ilerliyorlar efendim. Çaycı Mehmet abi geçti mi rejiye başına? Ayça'nın yerine baksın iki dakika. <laughs> Evet, e, geliyorlar efendim ve nikahlarını kıyacağız.
Evet, Kürşat ve Ayça nikah için stüdyoya doğru geliyorlar, görüyorsunuz.
Evet. Pek güzel olmuşlar yalnız maşallah.
Evet.
Ayça çok cici olmuş.
yirmi üçüncü nikah ee, programın başından beri. Önce tanışma sürecini izleyelim bir. Ondan sonra nasıl tanıştılar görelim. Ondan sonra açıklayacağız, bazı şeyler var.
Türkiye'de bir ilk. Evleneceksen Gel'in yönetmeni ve kameramanı Ayça ve Kürşat canlı yayında evleniyor. Evleneceksen Gel bir mutluluğa daha vesile oldu. Ama bu aşk hikayesi çok farklı. Çünkü bu aşk hikayesi ilklerle dolu. Evleneceksen Gel'in başarılı ve güzel yönetmeni Ayça'yla yakışıklı kameramanı Kürşat'ın aşk hikayesi bu stüdyoda başladı. Mutluluk bu kez onların kapısını çalmıştı. Kürşat romantik bir evlilik teklifiyle evet dedirtti Ayça'ya. Tuzlu kahveyi Ayça'nın elinden içti damadımız.
Tamam sen aa baksana. Ayça bitti anne. Ayça <laughs> içti Ayça.
yirmi altı Mart'ta nişanlandı Ayça ve Kürşat. Yüzükleri Seda Sayan ve Erkan Çelik taktı.
Dur ayol, bunlar da hemen. Pastanız da şöyle minik bir şey hemen. İki, ikiniz birden tutup pastayı da kesin. Ee, bütün herkese de dağıtılacak kadar var arkada. Beraber tutun. Kürşat sen de tut annem.
Kınalar yakıldı, şarkılar söylendi. Ayça Gelin'in kına gecesinde duygusal anlar yaşandı.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Ve şimdi büyük güne geldi sıra. Evleneceksen Gel'de yirmi üçüncü nikah yönetmenimiz Ayça ve kameramanımız Kürşat'a nasip oldu. Evleneceksen Gel'in uğur getirdiği Ayça ve Kürşat'a aşk dolu bir ömür diliyoruz.
Bravo. Efendim hoş geldiniz. İşte Evleneceksen Gel'de yirmi üçüncü nikahımız. Yönetmenimiz Ayça'nın nikahına kısmet oldu. Kürşat kardeşimizle birlikte gelinimiz Ayşe Ay, Ayça Gürsaçer, e, damat Kürşat Baz, Kağıthane Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Ayşe Ayşe.
Mem- memurumuz Fazlı Kılıç Bey burada. Efendim, ay pardon ya pardon.
Hayır, hayır yanlış. Ver şunu.
Kağıthane Belediye Başkanımız
Ben heyecanlıyım diye kartonu veriyorum.
Fazlı Kılıç.
Efendim gelinimiz Ayça Gürsaçer, damadımız Kürşat Baz.
Evet.
Kağıthane Belediye Başkanımız Fazlı Kılıç Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Her zaman olduğu gibi nikah memurumuz Oğuz Karaca Beyefendi'yi gönderdiği için.
Sağ olsunlar.
Gelinin nikah şahidi Erkan Çelik.
Gelinin halası Seda Sayan.
Burada <laughs> burada Bekir gibi, bu, bu mikrofon açık mı kız? Ha. Burada Bekir gibi ya ben olacağım ya ben olacağım diyebilirim. Efendim damadın nikah şahidi Sinan Çetinkaya. Ve nikahımız başlamıştır.
Efendim, öncelikle herkese hayırlı günler, iyi eğlenceler diliyorum. Ayça Gürsaçer ve Sina, e, Kürşat Baz çiftimizin nikah törenlerine hoş geldiniz diyoruz efendim.
Evet, değerli arkadaşlarımız, çok değerli şahitlerimiz olsun, kıymetli konuklarımız olsun, sizleri tanıyordur. Ancak usulen de olsa kısaca sizleri tekrar tanıyacağız. Öncelikle gelin hanım, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Ayça Gürsaçar.
Baba adınız, anne adınız.
Şahin. Hülya.
Teşekkür ediyoruz gelin hanıma. Damat bey, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Kürşat Bas. Gülseven Erdoğan.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlarımız, birbirinizle evlenmek üzere bizlere beyanda bulundunuz. Beyanlarınıza ve kayıtlarınıza göre sizi evlendirmemizde herhangi bir sakınca ve engel yoktur. Şimdi bir kere de değerli şahitlerimiz, kıymetli konuklar ve bizlerin huzurunda bir kez daha söylüyorsunuz. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle hiçbir tesir ve etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Gelin hanım.
Evet.
Aa, coşku. Olmaz. Coşku istiyoruz, coşku. Bir daha sorar mısınız
Biraz bağır hele.
Evet.
efendim? Bir daha sorun.
Tamamıyla kendi rızamla.
<laughs>
Evet gelin hanım, kendi istek ve arzunuzla hiçbir tesir ve etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Evet damat bey, hiç kimsenin baskısı, baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Seda Hanım, damat beyden de hasret çıktı galiba.
Evet. Niye öyle oldu?
Halbuki iki mikrofon var.
Birazdan ayağına basınca çok ses çıkacak şimdi.
Mikrofondan. İyice bağır çocuğum.
Evet kabul ediyorum.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz. Evet, çok değerli şahitlerimiz, genç çiftimizi duyduk sanırım. Çiftimize şahit miyiz efendim?
Evet.
Sonuna kadar şahidiz.
Evet.
Arkandayız, yürü.
Allah'ın izniyle.
Çok değerli şahitlerimize de teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun o halde akdimizi imza ediyoruz. Gelin hanım buyurun.
Ver bana. Bu çiçeğini de ver.
Evet, yirmi üçüncü gelinimiz imzasını attı. yirmi üçüncü damadımız Kürşat da imzasını attı.
Ver bana. Ayşem gel halacığım bunları al.
Gelinin kız kardeşi Ayşem stüdyoya girip ağlayarak mikrofonları aldı.
Ağlıyor. O ağlasın. Heh, hadi. <laughs>
Evet. Ve nikah memurumuz da imzasını attı.
Ayça bu çiçeği atacağız değil mi halacığım? Ha.
Evet.
Evet, değerli arkadaşlarımız, değerli şahitlerimizin, kıymetli misafirlerin ve bizlerin huzurunda evlenmek istediğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de Medeni Kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç'ın bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz efendim çiftimizi. Evet değerli konuklarımız, genç çiftimizi bir kez daha kutluyoruz.
Öyle yok yönetmen hanım.
Kendileri için de aileler için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Sağ olun.
Ben aile cüzdanımızı Seda Hanım'a takdim etmek istiyorum halası olarak.
Evet.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet, belki damat beye torpil geçer, Seda Hanım damat beye takdim edebilir.
Gelinimizin halası cüzdanı takdim edecek efendim.
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Tabii ki geline vereceğiz. Ah çiçeğimiz devrilmiş, düşmüş, nazarlar değdi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler ediyoruz.
Başkanımız Fazlı Kılıç Bey'e de selamlar, saygılar. Evet.
Evet, şu öne doğru gidip çiçeği bir atalım önce. Yönetmen çiçeğini atsın bakalım kime rast gelecek çiçek.
Hop. Aa. Aa, sayılmaz. Sayılmaz, yere düştü bir daha.
Olmaz.
Bir daha, bir daha.
Hayır, Selim aldı ama. Ayşem alamazsın çocuğun elinden. Olmaz ama stüdyo şefi olur. Olsun ama Selim aldı. Evet, Selim aldı. <laughs> Peki.
Peki.
Çocuklar sizi dansa.
Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. All you still more. I need your love. I need your love. God, speed your love to me.
Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered, hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much.